Cuma akşam saatlerine itibaren konuştuğumuz mevzu ortada sevgili izleyiciler. O da bir maden faciası daha yaşıyor olduğumuz, nedeninin nasılını konuştuğumuz gibi yani fıtratı da konuşuyoruz. Kader midir değil midir onu da konuşmak durumunda kalıyoruz. Yani işin kaderini vesairesini bilmeyiz de şu mesleğin fıtratında soru sormak var. O da ihmal var mı? Geçmişteki raporlar neler söylüyordu? Şu andaki durum neyi gösteriyor? Uzmanlar ne söyleyecekler, nasıl okuyacaklar? Peki deliller ne kadar toplanabilecek bundan sonrası için? Çünkü bu anlamda da uyarılar var. Mesela oraya giden Maden Mühendisleri Odası Başkanı ki birazdan konuğumuz da olacak, onunla da konuşacağız. Yani oraya girip araştırma yapmak istiyorlar. AFAD Koordinasyon Merkezi'ne girmeye çalışıyorlar ama Kemal Kılıçdaroğlu girdikten sonra o noktaya gidebiliyorlar onlar da. Niye? Bazı belgeler istiyorlar, verilmiyor. Kim vermiyor, neden vermiyor, hangi gerekçeyle? Bütün bunlar sorular. Bu mesleğin de fıtratında o soruyu sormak var. O soruyu soracağız elbette. O soruları da sormaya devam edeceğiz. Giden 41 can. Bugün bir yavrunun, küçücük bir kızın o hayatını kaybeden madencilerimizin fotoğrafları vardı elinde. Gösteriyordu, bir başka milletvekiline gösteriyordu, Aysu Bankoğlu'na. Fotoğrafları çekilmiş. Ona anlatılabilir mi acaba? Fıtrat nedir, kader nedir, ihmal nedir, insana değer vermek nedir, ne değildir? Bol bol bundan sonra zaten bunu öğrenecek aslında o çocuk, o küçük kız çocuğu. Ya da 15 gün önce dünyaya gelip 15 gün sonra babasını yitiren o bebek. Bundan sonra hayatında bütün bunları sorgulayacaktır şüphesiz ki. Çünkü o kadar büyük bir eksiklikle büyüyecekler ki o yavrular. Ve belki bu eksikliği yaşamayabilirlerdi. İşte derdimiz de bu, başka yavrular öyle babasız kalmasınlar diye. Sormaya devam edeceğiz efendim. KRT Yön Radyo ortak yayınında biz bu gelişmeleri de ve aynı zamanda soruları da dile getireceğiz. Ve elbette memleketteki diğer ayrıntıları da iletmeye başlayacağız. Hoş geldiniz.